önce milletvekilimiz işte karşınızda hesap sorun demişti. Tabii. Ben de bir şey sormak tabii. istiyorum. Haddimi aşmadan tabi. Ee, o istedi aslında. Gençlik biz tabii. gençken hesap soruyorduk dedi. Size Sizler sorun. de hesap sorun tabi. Ben belgeli de buraya size hesap vermeye geldim. Bakın çok açık net evet. tabii. Belgeli muhalefet politikası e, belgeli muhalefet izlenimi sergileyen bir politikacısınız. E, ve bu doğrultuda bazı kişiler hakkında iddialarda bulunuyorsunuz şimdi de olduğu gibi. O zaman ben de size şunu sormak istiyorum. SSK Genel Müdürlüğü yaptığınız dönemde 70 yakınınızı yakınınızı işe almanızdan dolayı ve keşif bedelinden kat kat yüksek bedellerle e, hastane onar onarımı ihalelerini yakınlarınıza vermenizden doğabilecek şüphelerden dolayı Kara bulut olan soyadınızı Kılıçdaroğlu olarak neden değiştirdiniz? Bunu hangi dürüst ve ilkeli bürokrasiye sığdırabilirsiniz? Evet, Tabii. ve bu arada Sayın Melih Gökçe'nin de iddiaları vardı geçtiğimiz haftada. Onlara da toplu olarak cevap verirseniz. Tabii. Birinci nokta şu. Ben soyadımı rahmetli babam küçükken değiştirmiş. Ne yapayım? Ne yapmam lazım? İki. Ben hiçbir zaman, ben hiçbir zaman eski soyadımı gizlemedim ki. Üç, ben hiçbir yakınıma sosyal sigortalar kurumundan ihale vermedim. Bana çıkıp birisi desin ki işte şu yakının sen ona şu ihaleyi verdin. Üç, benim zaten ihale verme yetkim yok ki. Genel müdürün yetkisi yok ki. İhaleyi... İhaleyi, İhaleyi Sosyal Sigortalar Kurumu yönetim kurulu verir. Yönetim kurulu kimlerden oluşuyor? Bir genel müdür. Yani o dönem bendim. İki, bir genel müdür yardımcısı. Sayın Zekai Özcan, şimdi AKP milletvekili. Üç, <laughs> üç, bir hazine temsilcisi. Dört, Türkiye işveren Sendikaları Konfederasyonu temsilcisi. Beş, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu temsilcisi. Altı, Türkiye İşçi Emekleri Derneği Başkanı. Efendim? Bütün yetkisiz. En yetkili organ yönetim kuruludur. Genel müdür yönetim kuruluna karşı sorumludur. Onun üstünde SSK'nın bir dakika efendim. Onun üstünde SSK'nın genel kurulu vardır. Ve Sosyal Sigortalar Kurumu 3 yılda bir genel kurula hesap verir. Genel Kurulda işçi, işveren ve işçi emekleri temsilcileri ile hükümet temsilcileri olur. Şimdi değerli arkadaşlar, yolsuzluk olaylarını gündeme getirince bir iftira kampanyası başladı. Bakın benim bir ölçüm var. Boğazından aşağı haram lokma inmediği sürece hiçbir şeyden korkmayacaksınız. Bu kesin bir ölçüdür. Ben Deniz Feneri davasını izlemeye gittiğimde Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de bir haberler. Efendim Alman hakim beni salondan dışarı atmış. Gazetecilerle beraber izliyorum Almanya'da. Almanya'daki gazeteciler görmüyor bunu ama Türkiye'deki gazeteci görüyor. Nasıl bir göz ama? Hayret edersiniz. Bir başka önemli olay. Efendim ben Almanya'ya gitmişim. Sayın Gökçek de sordu onu. Evet. Almanya'ya gitmişim. Almanya'da efendim ben gitmişim önce bir saunaya. Saunadan çıkmışım. Bir arabaya binmişiz. Ondan sonra arabada PKK'lılar da varmış. Polis gelmiş tutanak tutmuş. Ve ben PKK'lılarla beraber olmuş. Onu da buraya getirdim. <laughs> ve bu olay tartışıldı tabii ben gülüp geçtim. Yani bu ciddiye de almadım tabii. gayri ciddi bir olay. Ama bu günlerce bu yandaş medyada programlar yapılıyor, anlatılıyor vesaire vesaire. Sonra bir baktım bir gün bir belge yayınlandı. Belge şu arkadaşlar. Polis tutanağı. Şurada dört kişinin ismi var. Bir de benim adım var. Alman polis var. İsim yazıyor. Cezanın kesildiği tarih var. 8-9-2008. Saati var 16:45. Baktık Allah Allah. Ya gitmediğimiz yerde nasıl böyle bir tutanak olur? Baktım. Şimdi ben Almanya'ya 8-9-2008 tarihinde gittim. Ceza 16.45'te kesilmiş. Ama ben Türk Hava Yolları'nın tarifeli seferiyle o saatte yani saat 17'de Ankara'dan İstanbul'a geliyorum. <laughs> Şimdi düşünün. Şimdi düşünün arkadaşlar. Bunları bu iftiraları atan insanlar da kendilerini Müslüman diyorlar. Şimdi onlar... <laughs> Rahmetli babam şunu söylerdi. Rahmetli babam şunu söylerdi. Oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur diye. Bu adamlar eğri adamlar. Bu adamlar eğri adamlar. Bu adamlar düzgün adamlar diyor. İftira atmakta kimse bir şey elde edemez. Ben saat 17'de Ankara'dayım. Onlar 16.45'te bir polis tutanağı düzenliyorlar. Sahte tutanağı. Bu adrese bir karakol yok arkadaşlar. Hayda. belgede mi sahte? Evet bu belgede sahte. Bu adreste bir karakol yok. Bunu Alman polisi açıkladı. Ve böyle bir polis de yok. Var o civarda var olan bir karakolda da böyle bir polis yok. Zaten böyle bir tutanak var. Arabanın farı yanmıyormuş. Arabanın farı yanmıyorsa içindeki adamları siz hiç duydunuz mu yazar? Bu iftirayı atan adamı inceledim. Kim bu adam? Kim bu adam? Onu da inceledik. Bu adam dolandırıcılıktan Üsküdar'da hapse girmiş bir adam. Mahkeme kararı bu. Bakın değerli arkadaşlar. Benim kabahatim yok. Hiçbir zaman yanlışım olmadı demiyorum. Altın ben insanım. Eksikliklerim olabilir, kabahatim olabilir, yanlışım olabilir. Hatta ve hatta benim yanlışlarım büyük de olabilir. Bunları söylerseniz hiç bir zaman yadırgamam. Yani yanlışım varsa çıkarım özür dilerim. Ya kusura bakmayın ben bir yanlış yaptım derim. Ama olmayan şeyleri yayınlamak, günlerce söylemek. Mahkemeye başvurdum zaten. Mahkemeden karar aldı aldım. Bu televizyonlarda bu yayınlanacak. Ayrıca ben bunlar için tazminat davası aldım. O tazminatı da alacağım. Bunu yayınlayan daha önce de bir gazete vardı. Meşhur bir gazete. O gazeteyi mahkemeye verdim. Tazminat davalarını kazandım. mahke o gazetenin logosuna tedbir koydu. Gazetenin eski logosu bana ait şu anda. <laughs> o gazetenin o gazetenin o tarihteki adı Akit'ti. Akit'in logosu bana ait şimdi. yeni gazete içinde dava açtım. Onun da logosuna tedbir koyduracağım. Onu da alacağım. Siz kaçmayacaksınız.